Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere masaüstüne bilgisayarda YouTube nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Google'a. Ve arkadaşlar oraya YouTube yazıyorsunuz. Arkadaşlar evet, YouTube yazıyorsunuz. Ondan sonra YouTube'un ana sayfası çıkıyor, ona tıklayın.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
Arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar ondan sonra e, şu üç nokta var, e, ona tıklayın. Ondan sonra e, ondan sonra e, ondan sonra diğer araçlar kısmında kısa yol oluştura tıklayın arkadaşlar. Pencere olarak açı işaretleyin ve oluşturun. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, like, e, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.